Hepinize selam canlar. Ben Mertcan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün destekte Nautilus oynayacağız sizlerle birlikte. Şöyle yetenekleri, itemleri aldık. Gidelim bakalım. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Benimki oldukça iyi gibi. Bakalım. Ee, yanımızda Ashe var. Keşke biraz daha hard engage karakter alsaydı yanımıza ama Ashe de iyidir ya. Rune olarak buzul takviyesi, hashtag sıçrası, peksimet, ko-, kozmik sezgi, canlandır ve kalkan darbesi aldık. Hex Flash'ı kullanacağız. Hex Flash'ı kullanmak için aldık. Bu arada bunu ben tanklayacağım biraz. W'yi açayım ilk başta. Ormancıya yardım olsun ya. Şöyle bir vuruş daha tanklayabilirim. Şöyle. Güzelce yardımımızı ettik. Hemen lane'imize gidelim. Biraz X P kaybettik. Ben iki olamadım. Bizimki oldu ama ben olamadım. Onu yemesen iyiydi ya. Ben bunda da al-, ye-, şey olamayacağım. iki olamayacağım. Oğlum önüne nasıl geçeyim? E yeteneği nasıl şey yapacağım? Önüne geçeceğim. Önüne geçsem ne olacak ki? Bizim eş çok şey yaptı ya. Ne yaptın kanka? Nasıl oynuyor bu ya? Bunu alacağım ben sana da. Ben burada bu adamı atlarsam bu arada bir şey yapamayacağız zaten. O yüzden eşin base'e gitmesi gerekiyor. Kalkana vurdurak. Yani eş biraz <laughs> boş boş duruyor diyor da yetenek yok ki. W başladım adama yardım etmek için. Ben iki olana kadar zaten öldün sen de. Yani canın kalmadı. Gelsin halledeceğiz bakalım. Eşi mutlu etmeye çalışacağız artık. Cait'in trapleri kötü bu arada. Şöyle. Mesela bu hareketi yapmamız lazım sürekli. Ben tek başıma kestim sanki. Güzel. Güzel kill bizde kaldı, kötü ama olsun. Q fulllememizi istiyor. O zaman Q fullleyelim. Normalde W fullleyecektim ama hadi Q fullleyelim. E işte orayı tek başına alsın. Biraz X P'de geri kaldı. Tek başına alsın bakalım. Misclick attı. Ben yetiştim oraya sanki. Yetişemedim. Geliyorum.
Ah, ucunda kaldı. Flash atmış. Ah. Hadi. Çıkarsın da oradan. Oradan çıkarsın da. Güzel. Ama eş yok ya. Eş niye yok? Flash'ımı atmak istemiyorum. Burada atmayacağım da zaten. Şöyle totemimi atamam. Eternal L'sini bulamadı. Bizim eş çok geride kaldı ya. Ölmeyeceğim bu arada. Aha. Öldüm. <clears throat> Üç tane peksimetimiz var daha. Şunu basalım. Burayı görüyorlar mı emin değilim. Şöyle tutuşturu falan attım üstüne. Ejder aldık. Güzel. Kata hala burada. Yani. Ne yapıyorsun oğlum? O nasıl bir gank amına? O nasıl bir gankti ya kanka? Git bari X P bölümü. Şuna bak, zaman kaybı tamamen ya. Graves geliyor. Yani bilmiyorum. Kötü bir oyun mu geçiyor? Peksimetleri boşa almadık. Alalım. Ah. Ya tek başımayım bot lane değil de. Ya o kill de bende kalmasın ama kanka. O kill de bende kalmasın. Biraz insan evladı gibi oyna ya. Ne yapıyorsun lan? E hadi. Ya madem öyle hadi. Aa, yakalayamadım ya. Kanka na, bu flash at. Abi bu hayalet bastı. Ben de gaza gelip onunla birlikte hayalet attım neyim varsa. Ama hiçbir şey yapmadı. Anlamadım bir şekilde ve gene öldü bu sefer de. Öldü. Yani bu hayaleti ne için bastı ben onu anlamadım yani.
Kanka sen gene yoksun ama ya. Sen gene yoksun ya. Görüyorlarmış kanka burayı. Görüyorlar burayı. Ana. Yani burada bir şeyler çıkması gerekiyor artık. Evet. Yani üç kişiyle çıkartabildik. dört kişiyle çıkartabildik bu arada yani. Yine çıkmıyordu. O da çıkmıyordu ama. O da çıkmıyordu ama dört kişiyle çıkartabildik anca. Onu oynarım bu arada, benim tutuşturum da var. Lee Sin kaçmaya oynadı. Ben hiç uğraşamayacağım onunla. Aa, bunu beklemiyordum işte. Bunu beklemiyordum işte. Bunu beklemiyordum. Teleport geldi. Yanımdaki sıfır dört Rumble'la hiçbir şey yapamam bu arada. E, diğerleri de birisi ormanda anasını satayım. Birisi burada boş boş duruyor. Hareketlere bak ya. Yok. Güzel. Ejder alıyor bizimkiler. Üçüncü ejder çok güzel. Buna oynayabiliriz aslında da. Ultim var. Ultim var. Bu öldü. Ben flash atıp çıkacağım buradan. Yani oraya yapacak bir şey yok.
Görmüyorlar burayı. Bir stun daha. Çok güzel. Caitlyn öldü. Riven'a yardım. La oğlum bir dur. Olur. Gezelim. Kanka öldün zaten. Hiç sana yürümeyeceğim bile. Baron alabiliriz. Çok güzelsin Riven. Gel mid kule alalım, oradan da baron alalım. Çok tatlı çektik. Lee Sin çıkması lazım. Ona tutuştur atarım bu arada en kötü. Hiç şansı yok yani. Kuleye vurması gerekiyor. Baron'u alamayacağız ama. Baron'u alamayacağız. Biz base atalım. Buradan ne alabiliyorum ben bununla? Çelik yürek. Randuin. Randuin alınabilir bu arada ya. Karşıda Graves de var ya. Graves de olduğu için Randuin alacağım. Caitlyn yine oralarda geziyor tek başına. Bu ne cesaret gülüm derler adama. Ama bizim eş daha ileride geziyor. Ona da derler bu ne cesaret, buradan adam geliyor. Ha.
Bu yanlarına kalmamalı.
Ben buradan çıkacağım. Biraz geriye. Güzel. Şöyle verdim bir. Tutuştur da attım. Bana kaldı gene. Neyse, fight izleyelim. Burada bizim takım kazandı fight'ı bu arada. <coughs> Ağır bir şekilde.
Tam baron almamız lazım ama iki tane adam ver, üç tane adam verdik. İkisi de alamayacağı için baronu. <gasps> Eş A F K. Değil, Allah'tan değil. Yine dedim herhalde A F K'mız var. Çok ileride oynamayacağım. Biraz geride oynayacağım şöyle. Çok geride oynadık ya. Ejder var. La bu bulut ejderi niye denk geliyor bize ya? Lanet olsun. Bulut ejderi almak için ölmeye değer mi? Emin değilim açıkçası da. Şöyle yapacağım. Gidelim oraya doğru. Tamam. Kanka benden ne istiyorsun ya? Ben bir garip bir supportum sadece. Ha ben nereye gittim? Şöyle bir ulti atalım şuraya doğru. Şunu da basalım. Arkaya doğru uzanmaya çalışıyorum da. Graves var. Graves'e oynayacağım. Çok güzel. Çok tatlı. Bunu da çektik. Ah be, o ölmeseydi ya Lee Sin. Lee Sin ölmeseydi. Neyse. Şuradan hemen alalım bunu. Hepsi ölü zaten. Bu arada video hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi unutmayın. Kanalda abone olursanız çok sevinirim. Biraz destek oynadığımız için değil de başlarda biraz çok böyle yanımızdaki adamın şeyinden dolayı moralim düştü ya, modum düştü ya. Kusura bakmayın videoda size de yansıttıysam. Aha.
Çocuğa hemen bir şey bastım. Şöyle önüne doğru geçiyorum. Vallahi seti yürütmedik. <laughs> Seti yürütmedik. Adam adım atamadı. <laughs> Ee, evet. Baron yapmalıyız bu arada. Baron yapmalıyız bu arada. Şu totem atalım. <coughs> Şöyle. Biz bitirelim. Onlar orada savaşıyor zaten. İyi, orayı kazandılar bile. Neyse. Lee Sin'ini kurtaramadı ama. Biz buradan hem bot hem de mid kulesini inhisini alacağız. Devam et, devam et, devam et, devam et. Şöyle. Güzel. Çıkayım ben geri. Kule çok vurmaya başladı. Ultim var hala. Sana o gülüşünün hesabını verdirecektim. İşte bu kadar. Aslan yeğenim. Gülüyordun falan yani. Hani gülüyordun ya Lux. Su iç falan diyordun ya. Aslan yeğenim ne oldu? Çok sinirlendim Lux'a ya. Şöyle şunları basalım. Of. Hasar tablosuna bakmaya gerek yok zaten. Destek oynadık. Beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler şimdiden.